Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Mutlu günler dileyerek bugünkü yemeğimize geçiyoruz. Bugün sizler için bayatlamayan poğaça tarifi vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimize hep beraber bir göz atalım. Neye ihtiyacımız var? 2 bardak süt, 1 su bardağı sıvı yağ ihtiyacımız var. Kuru maya 2 kaşık, 2 kaşık yoğurdumuz var. 2 kaşık toz şekerimiz, bir miktar tuzumuz, üzeri için yumurta sarımız, tabii ki içi için peynire ihtiyacımız var. Ben kaşar peynir kullanmak istedim. Siz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Zeytinli yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz. Ve üzeri için susama ihtiyacımız var. Tabii bir de unumuz var. Dilerseniz hep beraber hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Öncelikle sütümüzü yoğurma kabına alıyorum. 2 bardak sütümüzü aldık. Mayamızı ilave ediyorum. Önce şöyle bir karıştırmak istiyorum maya ile beraber sütümüzü. Tabii ki sütümüz ılık olacak. Bu arada yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben yaş maya da kullanıyorum. Bugün yaş mayam kalmamıştı. Kuru maya ile yapıyorum. Hemen ne yapıyoruz? Bir bardak sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Hemen 2 yemek kaşığı şekerimiz vardı. Şekerimizi ilave ettik. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen 2 kaşık yoğurdumu ilave ediyorum. Ve bir miktar tuzumuz vardı. Onu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğim içine. Un ölçüsü vermiyorum. Kulak memesi sertliğinde bir hamur yapacağız. Unumuzu yavaş yavaş yediriyorum.
Kesinlikle bayatlamıyor poğaçamız. Bunu fırından çıktıktan sonra da biraz soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyarak derin dondurucuda istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Çıkarttığınız zaman aynı fırından yeni çıkmış gibi oluyor. Yumuşacık. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi siz içi için patatesli yapabilirsiniz. Sucuklu, sosisli, zeytinli. Nasıl seviyorsanız o şekilde. Ben bugün kaşar peynirli yapmak istedim. Şimdi elime ihtiyacım var. Elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladım. Bakın şöyle kulak memesi yumuşaklığında olacak. Şimdi hamurumuzu vaktiniz varsa lütfen 1 saat dinlendirin. Üzerine şöyle temiz bir bez örtüyoruz. 1 saat dinlenmeye bırakıyoruz. 1 saat sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz kabarmış durumda. Şöyle bir havasını alıyoruz. Sizin vaktiniz varsa 1 saat, yoksa 20 dakikada olabiliyor. İsterseniz tepside de dinlendirebilirsiniz hamurunuzu. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yuvarlak yapıyoruz. Bakın çok güzel olmuş hamurumuz. Yumuşacık, pamuk gibi. Sade de yapabilirsiniz. Sandviç gibi kullanabilirsiniz. Hemen içine peynirimi şu şekilde koyarak tekrar uçlarını birleştiriyorum. Tekrar elimde yuvarlayarak hemen yumurtamı süreceğim. Yumurtamı şöyle almak istiyorum daha rahat hareket etmek için. Yumurta sarımı sürünce hemen bol susama batırıyorum. Ben susamı biraz kavurdum. Dilerseniz siz de kavurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son kalan hamurumu da farklı yapmak istedim. Size de göstermek istiyorum. Son kalan hamurumu da şu şekilde küçük parmağımla bastırarak Bu şekilde yapıyorum. Hemen bunu da susama batırdım ve tepsime aldım. Şimdi fırınıma veriyorum. Önceden ısıttım ben fırınımı. Bir 5 dakika önceden 180 derecede 20 dakika pişiriyoruz. 20 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Fırının kapağını açıyorum. Çok sıcak. Hemen şöyle çıkarmak istiyorum. Ve sizin için bir tanesini göstermek istiyorum. Tabii ki çok sıcak olduğu için bir peçete yardımıyla. Bakar mısınız yumuşaklığına? Yumuşacık ve hemen ortadan bölüyorum. Ben dediğim gibi kaşar peynirli yapmıştım. Böyle kaşarlarımız da içinde çok güzel bir şekilde erimiş. Çok güzel olmuş. Hepinize afiyet olsun diyorum. Beni izlemeye devam edin. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.